Merhaba, Keşifçi Minikler kanalına hoş geldiniz. Bugün kara taşıtlarını öğreniyoruz. Sonunda hiçbir yere ayrılma. Seninle küçük bir oyun oynayacağız. Bu bir ambulans. Ambulans. Böyle ses çıkartır. Bu bir çöp kamyonu. Çöp kamyonu. Böyle ses çıkartır. Bu bir bisiklet. Bisiklet. Böyle ses çıkartır. Bu bir araba. Araba. Böyle ses çıkartır. Bu bir kamyon. Kamyon. Böyle ses çıkartır. Bu bir motosiklet. Motosiklet. Böyle ses çıkartır. Bu bir polis arabası. Polis arabası. Böyle ses çıkartır. Bu bir otobüs. Otobüs. Böyle ses çıkartır. Bu bir itfaiye arabası. İtfaiye arabası. Böyle ses çıkartır. Bu bir taksi. Taksi. Böyle ses çıkartır. Bu bir tramvay. Tramvay. Böyle ses çıkartır. Bu bir traktör. Traktör. Böyle ses çıkartır. Bu bir tren. Tren. Böyle ses çıkartır. Şimdi sırada hangisi bul oyunu var. Bakalım bulabilecek misin? Peki bunlardan hangisi bir polis arabası? Doğru. Soldaki bir polis arabası. Bunlardan hangisi bir tren? Evet, sağdaki bir tren. O zaman bunu bil bakalım. Bunlardan hangisi bisiklet? Harikasın. Soldaki bir bisiklet. Şimdi de son oyunda sıra. Bunlardan hangisi bir araba? Bravo! Sağdaki bir araba. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın.